Can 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 can. Sage can Sage can. One city.
Bir düşman kaldı.
Üç can.
City city city. Helal.
Zavallının
Gözcü yerleştiriliyor.
bir düşman kaldı.
Hayatım boşa gitti.
Oğlum ben
Böcek. Ah be tatlım.
geliyor arka.
Yeter.
Dolduruyorum.
Geber.
Bir düşman kaldı.
Adios.
Ucuzcu. Son otuz saniye.
Sage can. Sage.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
M V P'ler düşmüş çok iyi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hayda.
Direnme. Ne görecekler ki?
Titriyecekler.
Can can can. Can lazım Sky. Sen can bas, ben koruyacağım seni.
Gözlerini
Bak sol. Oo, aynen öyle. Evet, nice.
Sikler ki.
B'de düşman görüldü.
Güle güle.
Ay yüz dört vurdum, direkt kafa attım klasikle. Çok iyisin. Sky git git. Sky git, Sky git.
Bir düşman kaldı.
Skandal.
Ama almam lazım.
Ayak.
Kalsın kalsın.
Silah burada.
İşte bunlarla uğraş.
Sarmal, sarmal.
Ah, bu zevk.
Buraya yok yani. Oğlum biz bunlara dönüyor.
Silah var.
O dünya bu.
Üç can.
Ayakta kalan son oyun.
Yo yo bizim City Base'de, bizim base.
Haddini bil. Göremeyeceksin.
Bir dahaki el ultim var.
Yerleştirildi.
Hepsi benim.
Sage kaldırsın mı beni? Sage beni kaldır Sage. O değil, önümdeki.
Görevin daha bitmedi.
Koru beni.
Bir düşman kaldı. Dört.
Kanka koru beni. Ay Ace. Smoke'unu biraz daha geriden atacağım.
Paralandı. Geri sayım başladı.
Oğlum saydı alamıyorum. Dar, darlayın dönsünler. Darlayın dönsünler.
Spike A'da düştü.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Spike A'da görüldü. Beşte beş. Son bana.
Ne görecekler ki?
Bir düşman kaldı.
Öyle kolay kolay öğütalım. Gözlerini kapatalım. Üç can. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Birini düşürdüm en azından. Kapıdan girdiler abi.
Öldü.
Yaptın yaptın yapamadın canını sağ olsun.
Bir düşman kaldı.
Üç can. Ultim hazır.
Geldi.